Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed tıbbıl kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve vafikna li hidmeti fi kulli anin ve zaman. Şimdi Bakara 158. ayette devam ediyoruz. Dün onu okuduk ama bitirmedik. Şimdi dün sadece şair nedir onu izah etmiştim biraz. Şimdi bu ayette dedi ki inne safa vel mervete min şeairillah. Safa ve Merve Allah'ın şeairindendir. Yani Allah'ın şairalarından, dini İslam'ın şiarlarından birileridir dedi. Şimdi burada <clears throat> şairin ne olduğunu izah etmiştik. Bu çok önemliydi. Hulasa edersek şeair, İslam'ın toplumu ilgilendiren hükümlerine şeair denir. Yani yeni tabirle söylersek daha böyle sosyal emirleridir. İçtimai hayatı tanzim eden, içtimaiyatı ilgilendiren ahkamıdır. Burada şairin nafilesi, farzları var. Fakat nafilesi bile olsa bu şahsi farzlardan çok daha ehemmiyetlidir. Bir İslam toplumunu toplum yapan şey ve o içtimai şuuru veren, telkin yapan şeyler bu şairdir. Burada şairi ifade ederken şair hani şuur kelimesiyle aynı kökten geliyor dedik. Bu şuur verir, işar eder. Yani insanların şuuruna, bilincine telkinatta bulunuyor. En güzel tabir burada telkin tabiridir. Üstad Bediüzzaman da bu tabiri kullanıyor. Şuur telkin eder. Yani o şair ki mesela nedir? Cemaatle namaz, cuma namazı, bayram namazı, ezanlar, bayramların kendileri yani. Ondan sonra şu haccın menasiki, Kabe, hac ve umre sırasında işte Safa, Merve orada sa'i etmektir, Arafat vakfesidir. Çünkü toplu olarak yapılıyor bu ve bütün müminler adına birilerinin orada bunları ziyaret etmesi lazım. Allahu Teala'nın azamet ve kibriyasını, vahdaniyetini, bunların şuurlarını daima insanlara telkin ediyor. Şeair öyle bir şeydir ki böyle bayrak gibidir, alem gibi.
Veya tabir caizse hani bu böyle bir radyo istasyonu düşünün, daima yayın yapıyor ya. Daima o şeair-i İslamiye, alem-i İslam'ın semasında onlar daima böyle şuur telkin eder, yayarlar. İnsanlar orada, müminler böyle o bilindik, yani o talim, taallüm, tedrisattan ayrı onların verdiği telkinatla kalp, ruh, sır, akılları daima istifade eder. İşte bu dinin en önemli hükümlerinden birisidir. Şu anda dikkat edin bu sözüme. Alemi İslam'ın gördüğümüz şu anki dindeki laubaliliği, eksikliği, gevşekliği, tehavün göstermesinin en mühim sebebi şeairin ihya edilmemiş olmasıdır. Yani tam manasıyla ihya edilmediğindendir. Şu anda din duruyorsa yine o şeair yüzüne duruyor. Eksiklik de o şeair tamamen ihya edilmediği içindir. Eğer şeair ihya edilse işte o toplumun bilinci oluşur. O ruh, o halet, o içtimai halet, o umumi hava tezahür eder. Aynı o asr-ı saadetteki gibi bir hal olur. Bunların eksikliği sebebiyledir. Sadece öyle yani talimler, tedrislerin eksikliği değil. Bakın dinin çok meselesi var şu anda. İnsanlar hani diyoruz ya Müslümanlar işte biraz cahildir, dinini tam bilmiyor filan. Evet, dinimizi tam olarak bilmiyoruz belki. Fakat dinin ana esasları herkes tarafından malumdur. Şu anda alemi İslam'ın Kur'an'ın ahkamına ittiba etmemesinin sebebi bilmemekten gelmiyor. Burayı iyi anlayın. Bilmemekten değil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kim bilmiyor? Namazı kim bilmiyor? Farz olduğunu kim bilmiyor? Orucu kim bilmiyor? Günahları, haramları kim bilmiyor temel itibariyle? Herkes biliyor. Bilmemekten değil. Fakat o kalpte imanın tesiri zayıftır. Bu şeairle ihtar edilmesi lazım. O vicdanların harekete gelmesi lazımdır. Yani tezkire ihtiyacı var, talime değil. Üstad Hazretlerinin Lemaat kitabında, hususan bu şeyde Kur'an Hattı Lemaat'ta bununla ilgili çok böyle bahisleri var. Oraya dikkat edin. Şu anda alem İslam'ın talime değil tezkire ihtiyacı vardır. Yani onu bilmediğinden yapmıyor değil, biliyor ama kalpte o imanın ihtizaza gelmesi, harekete geçirilmesi lazımdır. Bu ise vicdanların tahrikiyle olur. Vicdanların tahriki ise şairin ihya edilmesiyle olur. Anlaşıldı mı? Mesele bu.
Şimdi burada şeairin en büyüğü nedir? Bunu da kısaca söyleyeyim. Şeairin içinde en mühimmi Kur'an'dır. Kur'an'ın gerek şu mushaflarda yazılı hali, nakşı bile öyledir. Ve tur ve kitabin mestur fi rakkim menşur. Şu yapraklarda, sayfalarda yazılı menşur olmuş kitaba diye Allah kasem ediyor. Aha bu yazısı bile öyledir. Okunanı, tilavet edileni, namazlarda okuduğumuz, etrafta okunan, hafızların okuduğu, alem İslam'ın her tarafında. İşte zaten şu anda dini İslam yeryüzünde duruyorsa, bu kadar kafirlerin ve münafıkların İslam aleyhindeki hücumlarına rağmen eğer dini İslam yeryüzünden sökülmediyse başta bu Kur'an'ın icazı sebebiyledir. İçindeki manasının anlaşılmasından katı nazar, hani diyelim ki onları anlamasa bile lafzının durması var ya, o mushafların durması, Kur'an'ın o Arabi okunması, kelam-ı ilahinin okunması bütün vicdanlar üzerinde öyle bir tesir eder ki bu durduğu müddetçe din İslam yeryüzünden kalkmaz. Onun için ümitsiz olmayın. Hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyin. Ki şu Kur'an'ı yeryüzünden kaldıracak bir kuvvet yoktur. Yıldızları, küreleri birbirine yıksa bir kuvvet bu Kur'an'ı yeryüzünden kaldıramaz. Şu ezanlar alem İslam'ın semasında okunduğu müddetçe bu din İslam durur. Bunlar şairdir. Telkinini devam ettirir. Bütün insanlar üzerine. Anlamıyor değil, herkes anlar bunu. Çünkü o şairin yaptığı telkin lügatla değildir. Lügattan ayrı bir şey. Bakın, Allahu Ekber, Subhanallah, La ilahe illallah. Bu sözü her Müslüman anlar. Lügat itibariyle sorsam belki izah edemez. O değil. Lügatın haricinde o halin, ortamın, durumun telkin ettiği bir mana var ki o manayı herkes anlar. Zaten lügatla da anlaşılmaz o. Bak Üstad Hazretleri ne diyor? Ben diyor sahabenin dediği Subhane Rabbiyel Ala'yı sahabenin dediği gibi yarım bir manada namazda bir defa söyleyebildim. Halbuki o Subhane Rabbiyel Ala'nın lügat manası bellidir. Nedir ki o Bediüzzaman bile ben yarım bir manada bir defa söyleyebildim sahabenin tarzı telakkisinde dediği o mana nedir? İşte o ruhtur, o halettir. O halet ruhiyeyi yakalamak, bunu şair telkin eder.
Çok etrafta insanlarda görürsünüz. Yani şeyde ezan okunur, ezanı Türkçe zanneder. Şu anki okunan ezanı. Öyle hatta fıkralara filan konu olmuştur. Ben fıkra diye anneme söyledim. Hani takılmak için hacca gitmiş dedim ana. Hacda dedim ezanı Türkçe okuyorlarmış filan. Dedi, ben de şaka olsun diye söyledim. O da gerçekten dedi ya ezanı dedi Türkçe okuyorlar. Namazda da dedi Fatiha'yı Türkçe okuyorlar. Fatiha'dan sonra bir şeyler okuyorlar, anlamıyorum tam dedi. Ama onları Türkçe okuyorlar. O kadar ki artık bizden olmuş ha, onun yaptığı o telkin var ya, o <clears throat> lugavi mananın da fevkinde bir şeydir. En ziyade de işte bu şair içinde buna dikkatinizi çekiyorum. Şairin en mühimmi, zikrin de en mühimmi, Allah'ı zikreden ve zikrettiren, tezkir eden şey Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Doğrudan lafzı ha, metni. Bu sebeple şu anda bak İslam'a hizmet eden bütün müminlere, bütün cemaatlere, herkese söylüyorum. Kur'an-ı Azimüşşan'ı öne vermek lazım gelir. Kendi cemaatini, tarikatını, mesleğini, meşrebini öne vermeyecek. Bu öne verilmezse, Kur'an-ı Azimüşşan öne verilmezse insanların üzerinde, müminler üzerinde tesiri olmaz. İcaz sadece Kur'an'dadır. Onun için insanlar bu dinde ihmal ediyorlar. Üstad Hazretleri Kur'an'ın Hakimiyeti Mutlakası isminde daha bir yazısı var. Makale gibi. Orada ne diyor? Alem İslam'da şu anda olan bütün bu tehavülün, dindeki eksikliğimizin, Müslümanların eksikliğinin, tehavülün sebebi, bir sebebi diyor, fikirler o Kur'an'da merkezleşmediği için, fikirler Kur'an'dan dağıldığı içindir diyor. Bütün nazarları Kur'an'a, doğrudan doğruya Kur'an'a çevirmek lazım gelir. Ayna gibi herkes Kur'an'ı gösterecek. Kur'an ayna ister, dellal ister, vekil ve gölge istemez diyor. Bak üstadın oradaki ifadesidir. Ayna ister, dellal ister, vekil ve gölge istemez. Şimdi adam diyor ki ya diyor bizim anladığım, benim anladığım da bu dersteki, tarikatımdaki, cemaatimdeki işte veyahut da Risale-i Nur'daki bunlar zaten Kur'an'dan alma diyor. Bunu da okusan yeter. Bunu okusan yeter dedin mi Kur'an'a vekil yaptın. Gölge yaptın. Öyle bir şey yok. Kur'an'ın yerine geçmeyecek. O da Kur'an'ın anlattığını anlatıyor diye yerine geçmeyecek. Madem tarikatlar, bütün cemaatler, bütün müminlerin ilimleri hepsi madem ki Kur'an'dan almadır, doğrudan Kur'an'ı gösterecek. Ayna gibi olacak.
Şu olmadığı müddetçe, o şair ihya edilmediği müddetçe insanlar üzerinde de tesiri olmaz. Bir tek ayeti Kur'aniye 100 tane kitaptan ziyade tesir eder. Buna dikkat edelim. Evet, şimdi dönüyorum ayete tekrar. İnne safa vel mervete min şeairillah. Bu Safa ve Merve, Safa ve Merve, o da muhakkak Allah'ın şeairindendir. Yani onun alametlerinden. Femen haccel beyte ev i'temera. O halde şairden olduğu için fa harfiyle getirdi bak. Onun sebebiyle şairden olduğu için haccı beyt eden kimse, femen haccel beyte ev i'temera, veya umre yapan kimse, hac ve umre bunların şeyini biliyorsunuz, tarifini biliyorsunuz. Şeriatın tayin ettiği mahsus bir ziyaret tarzıdır. Hac belli bir zamandadır. Arafat vakfesiyle başla, Arefe günü, Zilhicce'nin 9. günü, Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arafat vakfesinde bulunacaktır. Ondan sonra ki diğer günler de Mina'da, ondan sonra şeytan taşlama, Kabe'nin tavafı, bunlar gibi menasiklerle yapılan bir mahsus ibadettir. Mahsus fiilleri var ve mahsus bir zamanı vardır. Umre ise mahsus bir zamanı yoktur. Mahsus fiilleri var. Burada umrede sadece ihrama girer, Kabe'yi tavaf eder ve Safa Merve arasında sa'i eder. İşte hac ve umre yapan kimse için, kim ki hac ve umre ile beyti hac eder ve umre yaparsa, fela cunaha aleyhi en yattavvafe bihima. Safa ile Merve'yi tavaf etmesinde onun üzerine bir günah yoktur. Yani bu Safa ile Merve'yi tavaf etsin. Şimdi burada Allahu Teala Safa Merve'nin tavafını söylerken bu tavaf kelimesi lügaten bu ziyarettir. Safa Merve arasındaki saye de tavaf denir. Bu 7 kere o gidiş geliştir. Tamam mı? Bu gidiş gelişe de tavaf lügaten denir. Kabe'nin etrafında dönmeye de tavaf denir. Fakat fıkhen ıstılah olarak Kabe'deki dönmeye, Kabe'nin etrafında dönmeye tavaf, Safa Merve arasındakine sa'i deniyor.
Şimdi şu Safa ile Merve'yi say etmek, ayet dedi ki beyti hac eden ve umre eden için bir günah yoktur. Dolayısıyla Safa Merve'nin sayı hac ve umre haricinde bir ibadet değildir. Bir manası, bir anlamı yoktur, bir sevabı yoktur. Yani hac ve umre haricinde Safa Merve'de bir ibadet olmaz. Orayı ziyaret ibadet değildir. Aynı şekilde Arafat meydanı da öyledir. Arafat'ta Arefe gününde ihramlı vakfeye durmadığı müddetçe başka bir zamanda, başka bir şekilde Arafat meydanına gitmenin bir ibadetliği yoktur. Mina da öyledir. Bak Kabe gibi değil. Kabe'nin her daim ona mahsus ibadeti var. Ona doğru namaz kılıyorsun, tavaf ediyorsun. Safa Merve hac ve umre içindir. Şimdi burada anlaşılıyor ki hac ve umrede bir esastır. Safa ile Merve'nin de say edilmesi, ihmal edilmemesi gerekir. Fakat ayette garip bir ifade kullandı. Dedi ki hac ve umre yapanın Safa ile Merve'yi tavaf etmesinde bir günah yoktur. Bu Urve Ayşe'nin yeğeni o bu ayete bakarak şey demişti Ayşe validemize. Safa Merve arasında sa'i etmek sünnettir dedi. İmam Ahmed İbni Hanbel de o görüştedir gerçi. Hazreti Ayşe validemiz kızdı, dedi ki orada dedi eğer senin dediğin gibi deseydi, senin dediğin gibi olsaydı, hani o günah yokturdan öyle çıkar. Günah yoktur dediğine göre yani ruhsat var yani anlamında bir sünnet manasını çıkarttı. Ayşe dedi eğer öyle olsaydı Safa Merve'yi say etmemekte bir günah yoktur derdi. Bak burada öyle demiyor. Safa Merve'yi ziyaret etmemenizde demiyor. Etmenizde bir günah yoktur. Anlaşıldı mı? Bu şeye dikkat et, üsluba dikkat et. Sebebini izah etti. Şimdi cahiliyede Mekkeliler Safa ve Merve'de şeyleri vardı bunların. İki tane putları vardı. İsaf Safa'da, Naile de Merve'de. İki tane putları var. Bunlar sa'i ederken sa'i ederdiler Safa ve Merve'de bu putlara da böyle ellerini sürerdiler, meshederdiler. Medine'den gidenler onlar o puta tapmıyordular.
O puta tapmıyordular, oraya da gitmiyordular. O Safa Merve'yi ziyaret etmiyordular. İslam geldikten sonra o putlar da kırıldı. Fakat Medine'de Ensar onları ziyaret etmekte o Safa Merve'ye, evvelde orada putlar vardı ya, oraya gitmeyi günah diye zannettiler. O eski şeyden dolayı, adetlerinden dolayı. Allahu Teala onu kaldırdı. Dedi oraya gitmenizde, onu ziyaret etmenizde hac ve umrede bir günah yoktur. Çünkü o Allah'ın şeairindendir. Şeairden deyince yapılması gerekiyor. Anlaşıldı mı? Şeairin terki caiz değil. Yani buradaki ifade o vakii bir şeydir, durumdur. Vakıa öyle olduğu için onu günah telakki ettikleri için öyle gelmiş. Ruhsat manasında değildir. فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ اَنْ يَتَّوَّفَ بِهِمَا. Yettavvafa nedir? Bu kelime aslında tetavvuf kelimesidir. Tetavvuf. Tavafın tefaul vezni. Tetavvuf. Bu tefaül vezninde T harfi kendisinden sonraki harfe idgam edilip o harf şeddelenerek de okunur. Müddessir, müzzemmilde olduğu gibi. Yetetavvafu, yettavvafu şeklinde okunuyor. Arabi okuyanlar için bu malum olsun. Orayı tavaf etmeleri, yani say etmeleri Allah'ın emrettiği şekilde bunda bir günah yoktur. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا. Her kim ki bir hayrı tatavvu ederse فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ alim. Allah şakirdir ve alimdir. Yani kim bir hayrı işlerse Allahu Teala şakirdir. Şakir yani kelime anlamı yani teşekkür eden demektir. Buradaki murat yani yaptığı iyiliğin karşılığını verir. İyiliğe karşı iyilikle mükafat verir. Allah şakirdir, zayi etmez, alimdir, her şeyi bilir. Yani kulun hayrını zayi etmez, kalbini, amelini bilir. O güzel amelini zayi etmez. Şimdi buradaki tatavva hayran kelimesini işleyelim. Bunda birkaç vecih var. Hayrı tatavvu ederse, tatavvu tav kelimesinden gelir. Bakın tav bir şeyi istemek manasında, isteyerek yapmak. Hani i'tiya tav'an ev kerhen, isteyerek veya kerhen gelin diyor ya o ayette olduğu gibi. Kerhin zıddıdır tav'an, gönüllü olarak bir şeyi yapmaktır. Tatavvu da odur. Gönüllü olarak yapmak. İtaat, taat kelimesi de aynı yerden, aynı kökten geliyor. Taat demektir.
Şimdi buna göre düşünün. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا. Ya buradaki tatavvu taati yapmak manasındadır. Kim bir hayrı tatavvu ederse, yani o hayrı taat amelini işlerse, o zaman bu kelime farza da nafileye de kullanılır. Niçin bunu izah ediyoruz? Fıkıhta tatavvu nafile ibadetlere söylenir. Nafile olan şeylere, müstehap menduplara söylenir. Buradaki tatavvu bu manada olursa müstehap anlamında değil, fıkhi ıstılahla kullanılmıyor. Çünkü hayır da tav ile yapılır. Farzlar, vacipler de tav ile yapılır. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا, yani taatle bir hayrı işlerse, farz olsun, nafile olsun, hepsine şamil gelir. Allah şakir ve alimdir dedi. Veyahut da tatavvu fıkhi ıstılahtakiyle aynı şekilde burada gönüllü olan, yani hani farz olanlar, vacip olanlar mecburen yaptığın, nafile olan ise gönlünden koparak yaptığın, ziyadeyle yaptığın anlamında. Bu manadan tatavvu nafileye de kullanılıyor. Bu şekilde olursa وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا, bunlar Allah'ın emridir. Hac ve umre ve o hac ve umrede sa'i etmek. Ama kim bunu ziyade, farzdan ziyade yaparsa, yani adam bir farz hacı yapmış sonra gitti nafile hac. Veyahut da umreyi yaptı sonra gitti nafile umre işledi. Umre biliyorsunuz Hanefi hariç diğer mezheplerde farzdır. Hanefi de sünnettir. Kim burada ziyadesiyle yaparsa Allah da onun sevabını verir. Yani kim ne kadar fazla amel işlerse Allah da o kadar onu fazla sevabını verir dedi. Cenab-ı Hakk'ın zikrine bu şekilde emretti. İşte şimdi bunu deyince mühim bir konuya geliyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinât. Vaktim var mı? Kalmadı. Keşke kalaydı, ne diyeyim. Burada kaldık peki. Bu ayetle bitirelim. Şairden sonra Allah'ın ahkamını ketmedenler. İşte şair ihya ve ilan edilmesi lazım. Onu ketmedenleri tehdit etti. Peki yarın inşallah bunu okuyacağız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.